<clears throat> Show başlasın. Efendim merhabalar. Witcher 2'ye kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk önce şöyle oyunumuzu başlatalım. Evet, en son nerede kalmıştık? Şöyle. Burada Zoltan'ın o küçük minik şeyimiz, arkadaşımız Tontik Ponçik şey. Ondan sonra bir de bu bizim Ozan. Onu asıyorlardı. İkisini bir şekilde yaptık ettik, dövüştük. Komutanla konuştuk. İptal ettik. Dedik kardeş onlar bizim tanıdığımız falan filan. Neyse komutan dedi gel benim yanıma bir konuşalım. Ondan sonra bizim arkadaşlar dedi gel bir konuşalım, handayız biz. Böyle oldu, burada kalmıştık. Şuradan görevlerime bakacağım. Aynen, bu tavernaya git ve dostlarına sohbet et diyor. Loredo'da o komutan galiba. Kralların katili zaten bu o Letho denilen adam. Ama sonradan öğreneceğiz zaten. Gümüş kılıcımızı da bizim almışlardı en son. Almışlar dedim. Ejderhanın kafasına yerleştirdik. Bizi yemesin, biçmesin, ezmesin, bizi püskürtmesin diye. Onu da buralardan bir demirciden yaptırmamız gerekiyor. Gümüş kılıçsız olmaz yani, savaşamayız.
Everything all right at the household?
Here comes the Witcher. Think he'll agree?
No, I don't know. Should we just walk up and ask him like that?
Take a good look at him. He'd be ideal.
Bana mı diyorsunuz lan siz onu? Bir konuşalım bakalım.
Ha!
Greetings. A word, if you will.
You see, we've created an alchemical substance and we wish to test it in Vizima, in a laboratory.
Seeing as you're a witcher, we wondered if you'd be willing to test it in practice.
In a year or two, given the occasion, you could visit us in Vizima. We'd examine you and reward you generously.
We need to study its long-term effects. We can't say more.
Are you in?
Yani ne olduğunu bilmiyorum da bir zararı dokunacağını sanmıyorum. İleride işimize yarayabilir. Varım.
Why not?
Splendid!
Excellent.
Now, if you could also keep a journal of the experiment.
Onunla hiç uğraşamam.
Don't overdo it.
Aynen öyle. Fazla abartmayalım. Evet. Burada tabi her zaman her yerde olduğu gibi cüceler hep demircidir. Kılıç döver, zırh yapar.
Hey boss, look who's graced our smithy.
Seni tanımıyorum ama.
That titan of the art of smithing can't hear us. Busy, work's a blur in his hands. And how are you, Witcher? Things working out for you?
Nice workshop.
Bah, it's no workshop, just a simple forge. But thanks for the compliment, both in my name and the master's. So how can we help you, eh?
Bir takas yapalım bakalım neler varmış. Burası dükkan, tamam. Zanaatkarlık. Kısa kılıç. Gümüş kılıç falan yok mudur acaba? Gümüş kaplama kılıç. Buna para vermeden önce zanaatkarlıktan bir şeyler yapabilir miyiz? Gümüş kılıç yok anlaşılan. Mecbur bunu alacağız. Bir tane alacağım tabii. Aa, paramız yetmiyor. Biz onca şeyler toplamıştık ya, bunları satsak yine de bir işe yarar mı? Bir dakika. Şunları bir halletmem gerekiyor. Zırhlara gelelim. Benimkisi daha iyi. Yine burada da benimkisi daha iyi oluyor. Pantolon. Güne bakan işareti süresi nedir ya? İşaretle yapılan hasar bonusu artı 1. Yok, benimkisi kalsın. Zırh 3, zırh 2. Bu epik ama bu ortak. Zehirlenmeye karşı direnç 14. Zırh 3, zırh 2. Yok, bizimkisi kalsın. Bunların hepsini satalım.
So,
Hadi takas yapalım. Şunları hemen satacağım. Sat, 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 sat. Geliştirmeler. Ben nereden nasıl şey yapacağım ki şimdi? Neyse, onu alamıyoruz. Başka zaman alırız onu. Paramız yok. Ben bunları niye geliştiremiyorum ya abicim ya? Nereye basmam gerekiyor ki? Yok. Olmuyor. Hepsine basıyorum, deniyorum ama bana mısın demiyor. Nasıl yapacağım hiç bilmiyorum. Şu kılıcımın üstüne geliştirme basalım. Buna eklenmiyor. O zaman zırhıma da bir şey koyamıyorum. Neyse, boş ver.
A notice board. Might find something interesting here.
Şu an değil. Ya da şu an mı yapsak onu? Hadi yapalım. Necker kontrolü. Dimit raf edilme bahanesi. Troll. Troll. Troll yapabiliriz. Alalım trolü.
Okuyalım bakalım troll neyse. Troll belası. İşlerini yaparken efsungerler ne yapıp ne yapmayacaklarını açıkla belirten bir düstura uyar. Geralt bu düsturu, bu nedir düstur nedir ya? Bu düsturu istemediği işleri reddedebilmesi için bir sebep olsun diye kendisine bulduğu iddia ediyor. Ama bence böyle bir hile onun için fazla karmaşık bir şey olurdu. Bernard Loredo bölgede yaşayan bir trollün kellesine ödül koymuştu. Troller akıllı yaratıklar olduğundan düstura göre sadece kötücüler iseler avlanabilirler. Meraklı Efsünger durumun iç yüzünü anlamaya karar verdi. Muhteşem bir okuyuşla size bunu sundum. Evet. Yani anlayacağınız bir troll var. İnsanı rahatsız ediyor. Biz bunu durdurmamız lazım. Olay budur. Kapıdan çıkmak istemişim sadece. Bu kıyafetlerle, bu geliştirmelerle neler yapabilirim hiçbir bilgim yok. Hiçbir fikrim de yok. Hani gazamız mübarek olsun. Gümüş kılıcım bile yok yani ben ne yapacağım ki?
Spot something.
Acaba bu eğitimi yapmadan geçtiğim için mi? Eğitimi videoyu çekmeye çalıştım ama olmadı bir türlü yani. Bir şeyde takıldım kaldım, o da ilerlemedi. Nereden gidiyoruz? Buradan mı? Ne dedi lan o? Şunu basalım. Ondan sonra bir tane bundan vuralım. Ne oldu yani şimdi? Kandırıldım. Ne lan bu böyle? Neyse. Baksana vuruşlarım hiç işe yaramıyor. Oo, bayağı vuruyorlar. Bayağı vuruyorlar. Sen takla atıyorsun. Ben de takla atıyorum. Sen takla atman bir işe yaramaz ki. Of ne vurdum be. Ben trolle ne yapacağım onu bilmiyorum. Amcam konuşacağım mı?
Thank you, Master. Drives me mad. This cursed wood is full of scum, and that whoreson has lost his mind.
Who might that be?
The troll! For years he's been collecting tolls at the bridge for which is to keep the bridge tidy and drive away the scum.
What's the problem then?
Merchants from the port sent me to find out the what and why, seeing as this is the only path out to the port inland. But I found the bridge in ruins, and that cheeky cocksucker asked for liquor to let me pass. Across that pile of rubble, I says, and he smacks me so hard I see stars.
Loredo's put a price on his head.
If Loredo had his way, he'd cut us off from the world, that son of a bitch. We need a bridge, but a working one. And we need a troll, but a sober one. If you're looking to make some coin, hold off on killing the troll and see the village chief instead.
He'll tell you all you need to know.
<clears throat> İki tane seçeneğimiz var. Ya trolle kapışacağız. Ya da bunun gerçeklerini, nedenlerini öğrenmek için yol arayacağız. Ama ilk önce bir buraya kadar gelmişken trolle bir konuşalım.
No.
No what?
No passage. Give vodka, you passage.
Elimde hiç vodka yok.
Do I look like an innkeeper to you?
No vodka, no passage.
Böyle taşın arkasından dolana dolana yapacağım yani. Mecbur. Bozuldu mu Queen? Bozulmuş. Yapacak bir şey yok. Bu taşından ben kurtulamıyorum çünkü. Aha vuracak şimdi. Böyle kaça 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 bir şeyler yapacağız artık. Gel gel. Nereye gidiyorsun lan? Şuraya bir tane yerden koyalım. Bu işe yarar mı acaba? İşe yaramadı.
Damn monsters.
Hı. Tam zamanında attım. Yavaş yavaş işte böyle böyle yapacağız. Hem elimde çelik kılıç var. Hem de hiç güçlü değiller.
Aha oldu çok şükür ya.
Enough! Don't hit! I be good.
Neden bu kadar fazla içiyorsun?
You're drunk.
Vodka good. Head hurt, I. But no pain in brain.
Brain pain always comes with a reason.
They kill my woman. She good. She cooked meat.
Who killed her?
Dunno. Me sit on bridge. Go home. No meat smell. Woman dead. Had no head. Guts to drink. In can't go, people that kill. But guts to drink.
O da böyle bir yol aramış. Yazık. En azından köprüyü tamir et.
You're welcome to take liquor instead of coin, but you should repair the bridge.
Cannot. Hands shaky.
If I find your woman's murderers, will you put aside the booze?
You no find none.
We'll see. I've got friends here. I'll talk to them.
Hı. Şimdi de böyle bir şey çıktı başımıza. Burada toplayacak bir şeyimiz var mı? Yok. Evet. Şimdi bu neymiş bu? Ha bu Roach ile alakalı bir durum. Buraya geldiğimiz için bunu anlatıyor. Troll belasına bakalım. Geralt troll ile erkek erkeğe konuşuyor. Karısı öldürdükten sonra canavar alkol bağımlısı olduğunu ortaya çıktı. Böyle bir olay Flowsom'da duyulmuş olmalıydı. Geralt tanıdıklarına sormaya karar verdi. Yani ne yapıyoruz? Gidiyoruz bir Dandelion'la falan bir konuşuyoruz. Ben nereden gelmişim bu arada? Evet, buradan gelmişim. Şimdi zıplaya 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 gideceğiz. Lan senin ben. Tamam. Şunun içinden çıkanları da alalım. Abicim ben niye bunu yapamıyorum ya? Şu mutajenle ilgili olabilir mi acaba? Eğitimde de mutajende kalmıştım çünkü.
Bir köye gidelim. Hem o hana gidelim, bir konuşalım. Bu troll hakkında ne biliyorlarmış. Bunun için neler yapabiliriz? Aynı zamanda zaten görevimiz var. Onları da yaparız. Zaten her türlü hana girecektik. Girmişken onları da konuşuruz. Ben de videodan sonra bu şeyleri nasıl halledeceğine bakacağım.
Not just. Something's troubling.
Bak herkes buraya oturmuş. Şöyle bir konuşalım.
<laughs> Damn, that was close. Innkeep! Vodka!
Triss mi o?
Marigold. Lice eat me, but you are a treat to behold. Just a little pale.
Magic takes its toll, but I'll be all right. Good to see you and your beard again.
Can somebody tell me what happened? You set off a month ago for Zoltan's wedding.
That got fucked. There will be no wedding.
Did you hear about Foltest?
Rumors travel faster than the wind.
Winds and rumors. I want to know the truth.
I want to know how Foltest died. And the dragon, was there really one there? And who rules Temeria now?
Dandelion, calm down. You'll choke on your liquor.
Ejderha.
The dragon. Well, the dragon appeared, and that's all I know.
But where did the La Valettes get a dragon? We heard it fought on their side, huge as a barn, they say.
Dragons don't usually take sides. Maybe its lair was nearby and it just felt threatened.
If you hadn't driven it off, Foltest might not have taken the castle.
Maybe. We'll never know for sure.
Ben tutukluktan sonra ne olduğunu anlat.
Triss, you're the expert on Temeria. Tell us who's in charge now.
It's chaotic and getting worse. The old families are fighting for supremacy, no holds barred.
Baron Kimbolt and Count Marivel, I bet.
Among others. After the assassination, while Geralt was in the dungeon, the lords convened in a field near La Valette Castle to choose a new ruler. 3 days they debated, and it looked more like a bazaar than a meeting of nobles. Except the trade was in court and ministry positions, spheres of influence, royal privileges.
Humans.
In spite of several duels and 2 poisonings, no king was chosen. Civil war was in the air.
Bu kadar politik yeter. Harbiden sıkıcı yani.
I think I've heard enough about politics.
Kral hakkında.
Foltest's killer lay in wait in the tower where the La Valettes had hidden the royal bastards. He was well informed.
Wait a minute. What were you doing there?
I was protecting the king.
Hem de kaç defa kurtardım, haberin var mı?
He ordered me to be at his side during the battle. The dragon separated us from the rest of the army. The killer disguised himself as a monk, a blind one at that. He let Foltest greet his children, waited until I had walked off, then cut the king's throat from ear to ear.
İbne.
How did he flee?
Jumped out a window into the river below. Iorveth Scoia'tael were waiting in a boat. It was planned.
And you're chasing him because he murdered the king?
I was accused of the murder. I need to clear my name. Besides, I looked him in the eye before he escaped. He's a witcher. Then some brave Temerian soldiers showed up, piled on me, and knocked me out.
Yani bir Witcher'a daha karşı düşmanız.
Save yourselves, good folk! The beast attacks!
Şimdi de başımıza yaratık mı çıktı?
We better get out there. Someone's casting spells.
Dışarısı niye sırlar dünyası gibiydi? Bu karı da büyücü ha.
What sort of sorceress are you? A lot of good you did. Can't you hear me? Why didn't you help him?
Daha ne yapsın işte de?
He's alive, isn't he?
Kurtardı işte.
The beast nearly pulled him in the water while you stood staring like a calf at a shit-covered clover.
Watch your words.
Where's this beast?
Karşındaki büyücü lan.
Ask her.
Geralt.
Ah, I guess we knew each other.
Of Rivia.
Oh, looky here. Birds of a feather.
Let's say I've heard of you.
Master Witcher, this is foolish. The beast near pulled Sozek into the depths, and you're simply chatting with this damsel.
Şuna bir tane yumruk atamıyor muyuz ya? Toz ol.
Sozek's alive, and nowhere near the depths. The monsters vanished without a trace.
You best take her seriously, lest you vanish without a trace.
Defolun gidin gözümün önünden.
I'm tired of your whining.
En azından şöyle bir tane yumruk atsak nasıl olurdu?
Get out of here.
Ah, as ever, it's the common folk that get ploughed. Come on, lads.
Kim tükürdü lan?
I apologize for interrupting, but I am Louis Merce, and I am chief person in charge of all matters related to monster hunting in Flotsam. It is in this capacity that I must inquire if you're willing to attempt to resolve the problem of our so-called Kayran, the beast that now blocks all trade traffic on the river.
So, Witcher,
Are we willing?
Ha, istekliyiz. İşimiz bu zaten.
I usually work alone.
I was here first, and I'll not relinquish this contract. My way or the highway, as the locals put it.
Fine. Your way it is.
You must contact the merchants on the waterfront as regards any rewards. Madame de Tancarville has, I believe, already conducted some preliminary negotiations.
That I have.
In that case, don't let me keep you.
Triss, how long must I wait for you to introduce us?
Sheila de Tancarville, advisor to Queen Zuleyka of Kovir.
Kovir's a long way north.
True. I had my doubts if the Kayran was worth the journey, but those were dispelled with what it showed today.
Burada ne işin var lan senin?
Here to hunt down some ingredients?
Triss Merigold. Sharp as ever.
You're thinking that
Troll eyes, ghoul venom, virgin's blood, all those disgusting marvels we take from dying species to throw into the cauldron at Sabbaths.
Tabi lan.
Right, Triss?
Absolutely. Virgins are a dying breed.
Oh my, your sense of humor seems to be intact too. But enough of these pleasantries. Tell me, Geralt, you saw the tentacle. What do you make of it all?
the beast must be huge. Maybe inhabited one of the Pontar's tributaries before, hunting animals. Then it grew for some reason, and hunger drove it to seek fresh pastures.
And on the Pontar it found trade barges burgeoning with obese, slow-moving merchants. You're partly correct. Cedric claims the Kayran emerged from the northern swamps approximately 1 month past.
Cedric?
An elf. Formerly a Scoia'tael. Strange bird. But he knows quite a bit about the area and its living wonders.
Ha, şimdi gidip ona soracağız. O da bize bir şeyler gösterecek.
I need to look around, find out a few things.
Biz oraya yönlendirecek. Biz oralara gideceğiz.
An investigation.
Falan filan.
Witches' rituals, extracting secrets and such.
More or less. I'll talk to the merchants about the reward, pay Cedric a visit, and get back to you.
You'll find me at the inn. I've rented lodgings there, on the upper floor.
You know the inn's also a whorehouse.
Tam da onu diyecektim ha. Üst katı genele.
Thanks for the warning.
Evet. Trollden sonra bir de başımıza ahtapot çıktı. Ve bizim polarımız var sadece. Bir tane de ufak bir kılıcımız var. Gümüş kılıcı olsa en azından yine iyi. Bizim başka para kazanacak bir yöntemimiz yok mu ya? Hayır, şimdi güçlenmenin yanı sıra bir de ben... Yok, şunları açamıyorum. Açabilmem lazım. Ben niye açamıyorum? Yok. Yani yok, şaka yaptım, bir şey yok. Ne ara geldin lan sen buraya?
Evet, ne kadar paramız var bir bakalım. Bu geliştirmelerden neler yapabiliyoruz? Kılıç servisi. Hepsi kılıç servisi. Bunun üstüne bir şeyler koyamaz mıyız? Yok.
And then she says,
Vallahi ne yapacağız hiç bilmiyorum.
Dismiss! Go home!
So how's it going, dear? Everything all right at the house?
Burada videoyu sonlandırayım.
Fire.
Bir dahaki bölümlerde zaten bu geri kalanın ahtapot olsun, troll olsun onları soracağız.
Strong words for the sweeping.
O komutanın yanına gideceğiz. Bayağı bir sürü işimiz var, bu kılıçları yapacağız. Ben de o zamana kadar video dışında bu nasıl para kazanırım ona bakacağım. Ondan sonra bir de bu en önemli şey, karakter nasıl geliştiriliyor. Bunu öğrenmem lazım. Yapamıyorum. İnşallah herhangi bir hatadan dolayı bug olmamıştır. Tüm umudum bu. İnşallah böyle bir şey yoktur. Efendim, bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. İzlediğiniz için teşekkür ederim. İyi günler.